Herkese merhabalar. Bu videoda sizler için Duman Kufi şarkısının davulunu inceledim. Umarım faydalı olur. Bu tarz videoların devamı için geri dönüşleriniz benim için çok önemli. O yüzden videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayalım. Hazırsak hemen başlayalım.
Elleri havada, kufi kafada, şeker.
Şarkının introsunda duyduğumuz bu davul şarkının tamamındaki ritmini oluşturuyor. Nasıl yapıyor? Şöyle gösterelim. Kick, trompet, trampetle floor tom beraber vuruyorum. Destekliyor. Sonra tekrardan kick, kick, trompet ve floor tom. Birleştirelim. Şimdi bu kick trampetlere bir de hi-hat eklediğimiz zaman şarkının aslındaki sözlerini çalmış olacağız. Deneyelim.
Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi, yıldızlar dahi.
Orijinaline yakın çalmak istiyorsanız da aynı ritmin üzerinde ilk dördüncü hi-hat'ten sonra iki tane trompet vurabilirsiniz ghost note'lu. Şöyle gösteriyorum. Biraz hızlı yapalım. Şarkıyla deneyelim.
Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi, yıldızlar dahi.
Şarkının söz ritmini iki şekilde de çalabilirsiniz. Nakarat kısmında ise farklı olarak hi-hat'i açacağım. Ama hi-hat'i sürekli vurmayacağım. 1 ve 3'lerde vurarak çalacağım. Gösteriyorum. Şarkıyla deneyelim.
Elleri havada, kufi kafada, şeker eser.
Bu şekilde çalabilirsiniz. Hi-hat'i açıkta çaldığımız için tuşeye dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şarkının sözlerinin sonlarında bazı geçiş davul ritimleri var. Onları göstereceğim. 3 şekilde çalacağım. Üçünde de kullanabilirsiniz farklı farklı yerlerde. Zordan kolaya doğru gidiyorum. Başlayalım.
Kuşlar şeytani.
Evet, ritmimizin ilk dördü aynı geliyor. Yapalım. Şimdi çift kick vuracağım. Trampetle beraber hi-hat, açık hi-hat. Sonra kick. Sonra tekrar trampetle beraber hi-hat. Sonra kick. Birleştirelim. Buradaki çift kick zor geliyorsa şimdi orta versiyonu göstereceğim size.
Burada nasıl yapıyoruz? İlk 4 hi-hat'i olduğu gibi çalacağım ama hi-hat'in sonunda kick vuracağım. Şöyle. 1, 2, 3, 4 ve geri kalan kısım gene aynı kalıyor. Trampetle açık hi-hat, kick, kick. Bu şekilde deneyebilirsiniz. En kolay kısmını göstereceğim. Burada da en kolay kısmında hiç kick yapmıyorum başlarında. İlk dördü olduğu gibi çalıyoruz. Diğer kısımda gene açık hi-hat'le beraber trampet, sonra kick, birleştirelim. Şarkının bu kısmını ride'da çalıyoruz. O yüzden aynı ritmi bir ride'da deneyelim. Bu şekilde olacak. Dördüncü ride'dan sonra kick vuracağım. Bu kısımdan sonra da iki tane kick geliyordu. Bunlara da crash vereceğiz. Sonra trampetle beraber floor tom. Sonra tom 1 ile beraber floor tom. Birleştirelim. Burada ride'ın sonuna gelen kick'i vuramazsanız eğer tom 1 isterseniz deneyebilirsiniz. Şöyle duyulacak. Çünkü ride'ın sonuna gelen kick çift kick olacak ve sizi zorlayabilir. O yüzden bu şekilde de çalabilirsiniz buraya. İkinci partiye geçiyorum. İkinci partide gene ride ile beraber devam ediyoruz. Aynı ritim. Sadece tomlarla beraber bir süslememiz var. Şu şekilde olacak. Burada sağ sol. Sonra tekrar sağ sol yapacağım ama kick'i unutmayalım. İkinci kick geliyor. Sonra trampet. Sonra da en sondaki ride'dan sonra floor tom. Birleştirelim. Bu şekilde olacak. Bundan sonra crash ile beraber devam ediyor. Çift kick olarak devam edecek. Ondan sonra da crash, açık hi-hat'le beraber trampet, tom 1, tom 2, floor tom. Sonra gene açık hi-hat'le beraber trampet, hi-hat'i kapat. Birleştir. Bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere.
Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada.